Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'a yeni bir ilk Brawl Stars videomu atacağım arkadaşlar bu kanalda. Ama arkadaşlar videoya geçmeden önce lütfen like atıp abone olup bildirimleri açın. Eğer bunları yaparsanız böyle uzun videoların devamı da gelecek. İlk Brawl Stars videom arkadaşlar bu. Like'larınızı lütfen eksik etmeyin. Bir dakika lan, ne oluyor? O ne görüyoruz arkadaşlar? Hı, tamam. Yeni bir başladım arkadaşlar bu hesaptan. Alalım mı güç küplerini? Yani yani yüklerini. Vurayım şunları. Bir hadi. Turuncu çizgi. Oğlum biliyoruz bunları, biliyoruz. Adamlara getirip de bir vurak. Hı, hı, al. Al sana. Ha, ultim doldu. Hı. Şimdi bu ultiyle arkadaşlar uzaktan vursam bile adam ölüyor. İsmimizi ne yapalım? Adın ne olsun? Pro Bab Babu Y T. Tamam. Yaşım altmışta karakter çıkarmıyor. yirmi yapacağım. Bir tane alıştırma maçı yapıyoruz arkadaşlar. Hepsi bot zaten. Dur lan şu yükleri alak. Arkadaşlar size yorumlarda yazın. Brawl Stars'ta en sevdiğiniz mod hangisi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Benimki hesaplaşma. Ben hesaplaşmayla sıcak bölge arasında kaldım arkadaşlar. Ben sıcak bölgeyi de çok severim arkadaşlar ama oyun eskiden daha güzeldi ya. Şimdi oyun bayağı bir Supercell saçma sapan karakterler geldi. Elmas fiyatları pahalandı arkadaşlar. Elmas fiyatları pahalandı diye elmas alamıyorum.
Şimdi bir tane maç yapalım. Arkadaşlar, eğer Ateş Nebi Caymaz kanalındaki Brawl Stars videosunu da izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Benim bir sürü hesabım var arkadaşlar ama tek Ateş Nebi Caymaz'ı ismini vermek istiyorum size. Gel lan buraya. Gel gel. Heh, tamam. Öldürdük Zoe'yu. Dur şu yükleri alalım. Hocam anladık. Sil şu ekrandaki yazıları. Gel buraya Barley, Rosa. İkinizi de alırım oğlum. Lan sen kimsin bize mahallemizde bize artistlik taslıyorsun ha? Aha lan arkadaşlar çıkan sese bakın. Çok fazla açtım. Gel gel baba. Arkadaşlar bu ulti şey ultili Shelly'nin bana yaklaştırmayacağını öğrenmiş. Öğrenmemiş daha doğrusu. Dur lan şu kutuları keserken biliyoruz. Biliyoruz arkadaşlar. Şu on karakter ne ara on beş kupa oldu lan? Karakterler. Arkadaşlar oyun, oyun bana bayağı şey oldu. Ya boş ver lan, yükseltmiyor. Direkt oynayacağım. Ne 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 ne.
Let's go get him.
Let's go dedik. Alalım şu yükleri. Hemen şu yükleri kıralım da yükselti anca kırarız. İnşallah biz kıramadan şunu alabiliriz. Evet, alamadı. beş yükümüz oldu beleşten. Kimseyi öldürmeden direkt alalım. Gel lan buraya, öldüreceğim seni. Abi bana sataşmayın, hepinizi böyle haritadan silerim ha. Şu çalıların içine gidelim.
Güzel benim sağlığım tam zaten. Şimdi. Abi nerede? Ben ne dedim, ultili şeyliğe yaklaşılmaz. Demedim mi arkadaşlar? Ana jetonlar gelsin. Jetonumuzu alalım buradan beleşe. Ama değiştirmeyeceğim bakalım. Yok, değiştirmeyeceğim. Direkt oynayacağım. Mantar dış etkeni var mı? Sıkıntı yok babuş. İsmimi de neden Pro Babuş yaptıysam. Ya buraya El Primo. Tek attım ha. Arkadaşlar El Primo'yu oyun başlar başlamaz öldürdüm, yazık. Ama kaçırmıştı. Allah. Arkadaşlar canı çok azaldı. Yok, ben bunu sildim. Gel lan buraya Jack mıdır Yakup mudur nedir? Şurada. Allah. Arkadaşlar. Proyuz oğlum biz. Herkese dayanır. Ulan. Ultisini ulti kullanmadan öldürdüm arkadaşlar. Beleş altmış dört jetonda kazandık. Kaç pro kesim oldu? Elmaslar alalım. Bismillah. Çıkmaz. Bismillah. Uuu, lan biraz bir an güzel bir şey çıktı sandım arkadaşlar.
Rosa is my name, botany is my game.
Elmas kapmaca açıldı. Yok lan, geçmeyeceğim. Ben tek hesaplaşmaya devam edeceğim. Hesaplaşma daha güzel bir harita ya bence. Elmas kapmacadan. Daha güzel bir harita arkadaşlar. Daha çok seviyorum. Ben böyle takımda oynarken uzun sürüyor. Daha az kupa kazandırıyor takımda oynamak. O yüzden tek hesaplaşma oynuyorum. Gidelim çöplerle alalım. Kimse almıyor. Onlar zaten savaşıyorlar. Yıldızları alalım. İşte prolog budur arkadaş. Prolog savaşmak değildir ki. Prolog akıldır. Ama bazen böyle bir şey savaşmak gerekir. Gidelim mantar yerine derken zaten oraya gidene kadar canım doldu. Bir de arkadaşlar ya şeyim bitti. Neyimde? Heh, zaten mantar bitmişti, geri geldim hemen. Gelin buradasın. Adam hiçbir şey yapmadı lan bana. Direkt vurdum gibi öldü. Sıradaki hedefimiz Colt arkadaşlar. Çok hızlı kupa kazıyorum. Colt'u da açacağım. Sonra da bir sonraki bölüm. Hiç önümde kökleri umursamadım. Poco öldürürüm. Poco. Poco öldürürüm seni. Ben ne dedim, öldürürüm Poco seni. Abi Shelly'e meydan okunur mu lan? Ben seni her türlü yerim. Neredesiniz lan? Babanız geldi lan. Hadi bekle. Acıdım lan sana. Bir seviye şeyle oynuyorum arkadaşlar. Shelly'm daha bir seviye. Bakın arkadaşlar. Nasıl vurdum?
Arkadaşlar koltuğu da alıp bırakıyoruz.
Let's go.
Bu sefer farklı bir şey deneyeceğim. Abi, abi, abi öldürmedim abi. Abi beni öldürme abi. Abi beni öldürme abi. Arkadaşlar az kalsın Shelly'ye yem oluyorduk. Son anda kaçtım. Lan ama hocam adam olur mu? Aklınızı alırım ha. Yenildik. Hem de Barley'e. yedi kupa sonra kapatacağım arkadaşlar. Hem de Barley'e yenildik. Oldu mu lan böyle?
Let's go get him.
Hemen dört yüke gitmeliyim. Oğlum böyle arkadaşlar yüklerin yanında doğdum. Şansa bakın. Şansa bak şansa. Gelme lan buraya. Kazanan benle versin. Ben kazandım baba. Gelin lan buraya. Yavrum birader ben sana vurayım o zaman. Ama siz V S mi attınız? Bu ben siz V S attığınız için yoksa öldürmeyecektim. Ah abi bizi öldürecekler lan bunlar beni. Lan daha üç mü? Kafayı yemiş yaptım. Neredesin? Ben gördüm seni. Kazandık.
Let's go get him.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda hoşça kalın ve bay bay.